Selamünaleyküm. Bugün yine ilginç bir videoyla baş başayız. Aracımız Peugeot 301. Aracımızın debriyajı basılı kaldı. Şöyle göstereyim. Pedal dipte basılı kaldı. Aracı boşa aldım. Yolda giderken belli bir devir aralığında tutarak birinci vitesi taktık. Sonra ikinci ve üçüncü vitesleri denedim. Girmedi. Yine belli bir devir aralığında dördüncü vitesi atmayı başardım. Bu şekilde sanayiye doğru gidiyorum. Ha, kırmızı da yandı. Ben şöyle sağa doğru bir yanaşayım. Arabayı da, anam boşa da alamıyorum. Aldım. Yine sıkıntılı işlerle uğraşıyoruz. Hadi bakayım, hadi lan gir. Aha girdi. Yürü lan. Lan yürü lan. Heh. Bu vites aralığında biraz gidelim. Az bir şöyle bir 2 1 2 yemedi. 3 de yemedi. Şöyle bir sabit bir devirde tutalım da. Bu sefer atamadık. Sanırım tekrar birinci vitese gideceğiz. Evet, aracı ikinci vitese aldık. İnce ince gidiyoruz. Işıksız yerlerden gitmeye çalışıyoruz. Tabii trafiği de gözlemlemek lazım. Böyle bir olay başıma geleceğini bilseydim GoPro'mu alırdım. Şu Clio'dan sonra peşini hemen yapıştırmam lazım. Çekilin çocuklar. Evet, şimdi boş yola çıktık gidiyoruz. Bir de 3'e atmayı deneyelim. Şimdi devir aralığımız fena değil. Şöyle direksiyonu dizimizde tutalım. Geçiremedik. Oğlum birine gir lan. Hah, 4'e girdi. Güzel. Yakaladık. Hiç cırtlama yok gördüğünüz gibi. Eğer araçla yolda giderken belli bir aralığı yakalarsanız vites geçiyor. Cırtlatmadan. Yani yine de siz bunu denemeyin. Ben bunu çok zorda kaldığım bir gün yapmıştım. Hani bu da diğeri. Aslında en güzeli çekici çağırmak da. Neyse. Şöyle ince ince gidelim.
Yolumuz çok az kaldı. Son düzlükteyiz diyebilirim. Sanayiye gelmek üzereyiz. Buraya kadar sağ salim sorunsuz bir şekilde ilerledik. Sanayinin girişinde belki bir iki sıkıntı yaşayabiliriz. Dur kalkta. Onu da kolay bir dükkana gitmeyi planladım. Başka türlü olmayacak çünkü. Kalabalık yere girersem problem olabilir. Yani benim için sorun olmaz işte. Arkadaki insanlar korna morna çalıyor. Kontağı kapat, bire tak, çalıştır, öyle viteste yürüt falan filan. Bakalım ne çıkacak. Bence debriyaj merkezi gitti. İkisi birden gitti. Alt merkezi, üst merkezde gitti. Evet, ikiye atmayı başardık. Sanayinin de içine girdik. Şuradan bir de önümüze kimse çıkmadan sol yaparsak adrese varmış olacağız. Eyvah, eyvah, eyvah. Burada kapatacağım.
Yağ yok herhalde. Yağ var mı İsmail abi?
Ya bende mi?
He.
Bende ya ne gezer?
Getir içeriden yağ getir çabuk. Buradan da yağ kaçırmış.
Yani bana sorarsan merkez gitti.
Evet. Merkezin oradan yağ kaçırmış başında.
Doğru mu? Bildik mi?
Evet. Getirim evet.
Hüseyin Ustacığım ne yaptın?
İyidir. Sen ne yapıyorsun, nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim.
Allah iyi.
Sence ikisi birden mi patladı, teki mi gitti?
Yok, sadece alt merkez.
Alt merkez mi?
Aha.
Tamam, tamam ustacığım.
Şey değiştirmiyor debriyaj merkezi.
Değiştireyim.
Değiştir onu ya. Ya bu adam bir daha olmaz.
Bunun ringi nasıl olacak?
Şu borular varsa şu boruların ucundan bir tane alacak.
Abicim bunun sorun O-ring'de mi merkezde mi?
O-ring'de. Şu an o-ring'de gözüküyor.
O ringi verecekler mi Fatih Bey'e tek?
Tamam.
Ama merkezden ayrı şu o-ring rekoruyla beraber satılır.
Ha.
Anladın?
Rekor da ta içeriye kadar. Rekoru değiştirsen bu adam lazım.
Olmazsa şuna bir telefon saralım güzelce.
Ya da bizdeki o ringlerden olmaz mı?
Abi sadece şuraya bir tane O-ring alsak olmuyor mu?
O-ring devreye göre o-ring bizde var mı bakalım.
Rulmancıya gideyim. Belki rulmancıda vardır.
Bizde de var o-ring kutusu da bakalım.
İşte bulabileceğiz mi abi?
Tek tek denerim.
Nasıl araba olmadıktan sonra nereye döneceğiz?
Hayır, 10 tane 15 tane alır gelirim.
Bizde de o-ring kutusu var da bakalım neyimiz.
Bir bakalım abi, bir bakalım da.
Peki abicim. Şu.
Bence iyi. İstiyorsan bir de şuna bakalım. Ama bu biraz küçük gibi.
Aynen öyle.
Ne diyorsun?
Aynen öyle. Ya
Evet. O bir tık küçük. Bende de iyi göz varmış ha. Şunu yerine takalım. Yakından iyi de uzaktan görmüyor.
eğer şu yerine geçerse tamam.
Bir deneyelim abicim.
Takayım mı alttan?
Yerine geçmeyebilir.
Kalın mı geldi?
Takayım bir deneyim de. Geçmezse bunun bir küçüğünü takacağız.
Bastır. Bastır. Yok amca, bu girmiyor.
Tamam.
Bir küçüğünü getireyim.
Dur ben öyle.
Peki ustacığım. Yeni o-ring geldi.
Tamam ki.
Kim o orada?
Amca servis. Heh. Az telesin arkada.
Niye bir şey yaptı böyle kısa geliyor gibi? Acayip bir şey. Aynen öyle
Sok bir.
Çok az kaldı.
geçecek.
Az daha.
Olmazsa sekman alıyor. Sekman engel oluyor herhalde.
Yok be. Sekman boş. Az amca arkadan bir bez olsa da desteklesin, bezi yok.
Al. Al.
Bir saniye.
Al bezi.
Ver. Efendim. Tabii ki. Tamam.
Al.
5.
Şu hava alma yerini şey yap. Hidrolik nerede?
Direkt şurada abi.
10-11 aç gaz.
10-11 açık az.
Amca.
Hı.
Geri çıkartacağız.
Niye?
Hortumu şuradan alırsak daha mantıklı olur. Yoksa şurayı deler.
Çıkartma çıkartma.
Niye?
Buradan da bu hortum yetişmez ki şöyle.
Yetişir. Şuradan yetişiyor.
Evet.
Tornavida.
Zaten o kenarına bayağı yemiş sanki.
Al.
Tamam bende var. Abi çekecek.
Mehmet şunu bir yere plastik çek, kastırıyor şöyle. Şöyle.
Fark etmiyor, sen ne diyorsun o? Ama deler yani.
Çarp.
Çek. Çek çek.
Geliyor.
Çek.
Oyna tutacağım, az kaldı.
Arayı bir açsana. Çek çek.
Geldi. Tamamdır.
Tamam. Dur bir saniye. Dur. Dur bir tornavida yapayım. Oldu.
Tamam.
10-11 ver Ahmet.
10-11.
Allah Allah.
10-11 nerede abi? Burada mıydı?
Ahmet 10-11 aç kaç nerede oğlum?
10-11 açık az.
Ne?
Hüseyin Ustacığım, şu üstten koyduğumuz hidroliğin dışında alttan şırıngayla bastığımız nedir?
Buradan havasını alıyoruz.
Havasını alıyoruz. Şırıngayla hidrolik, oradan da mı hidrolik veriyoruz?
Bak dur.
Şuradan bir çekeyim bakayım.
Amca aldıysa aldı, almadıysa gönder. Öyle şimdi olur. Sık boş bak bir.
Ver bakayım.
Hortum şey geliyor.
Anam hidrolik geldi lan. Evet, şimdi iş derinleşti. Aracın hidroliğini koyduktan sonra havasını almak için debriyaj pedalını pompalayınca alttan hidroliği tekrar boşalttı. Başka bir sıkıntı olduğunu düşünüyor ustamız. Aradaki rekoru değişmemesi gerektiğini söyledi. Ustacığım ışığı ben tutarım istersen.
Ümit.
Eskisini götür.
Evet, eskiyi götüreceğiz. Ümit bir bak dayı.
La abi o kadar hidrolik boşa gidecek lan.
Yani eskisini getirin dedi. Hidroli şeye bidona indiriyoruz. Usta ayarladı. Yalnız bu neresinden kaçırıyor ki?
Şuradan. Tam ağzından.
Delinmiş mi?
Radyatör'e değmiş ya.
Ha.
Çıkartmaya dene bakayım.
Bir çek bakalım Ümit Usta. Aman, aman dikkat. Kaçıran yeri gösterebilir miyiz Ümit Ustacığım? Size zahmet olmazsa. Evet. Tamam Ümit Ustacığım, burası zedelenmiş.
Ümit sen şunu söke kadar.
Şuna bak lan, 700 milyon ya. Yok böyle bir şey.
Bir tane bir yerden fiyat aldık 700 TL. Bir tane başka bir yerden fiyat aldık 480 TL.
Abi yok böyle bir şey. Şuna bak. Nedir lan bu? Şunun kaçı kaç kuruş amına koyayım 700 milyon ya.
Abi memleket
Memleket mi kaldı ki?
yani sorgulayamazsın. Yarın gittiğinde 1 milyar da olabilir.
Allah belalarını versin.
Bir şey diyemem.
Bizi bu hale getiren Allah belasını versin. Ne diyeyim?
Yorum yok. Yorum yok. Kanalımız siyasete kapalıdır abi.
Siyasetin de Allah belasını versin onları da. Gelmiştir lan.
Ümit Ustacığım sorun bitti diyorsun. Ama bir sefer nokta atışı oldu değil mi?
Tamam.
Demek ki bizim radyatörde bir sıkıntı var. Sallanıyor mu? Titriyor mu?
Yok abi önden az tıklamışlar.
Ne yapıyor? Buna mı?
Tabi. Az öne gelmiş. Şuradan bakarsan.
Ya bu şey.
Tabii ne yapıyor? Var mı?
Görüyor musun?
Bunu.
Ayaklar bile yerinden çıkmış.
Evet.
Arabayı almaya gitti.
Evet ustacığım, evet. Şimdi söyle abicim, ne istiyorsun benden?
Abi bunun yine delmemesini istiyorsan bu radyatör öne yani biraz tıklamışlar ya abi.
Evet.
Bayağı bir tıklamışlar. Öne gelmiş. Yani geriye gitmiş.
Panelin çekilmesi lazım.
Aynen. Ben boruyu şey yapacağım ama kırılır boru.
Tamam, biz boruyu elimizden geldiğince bağlayalım. Ben bunun...
Bağlayamıyorum işte. Kırılır kırılır. Kırılır. Yani aldığımız 500 milyon o dandik şey gider çöp olur.
Evet.
Baksana bizzat kan ora geride duruyor, bura önde duruyor. Görüyor musun? Ya kaportacının şunu söküp 5 dakikalık işi var.
Az bir şey çektireceğiz diyorsun.
He he.
Tamam.
Başka hiçbir şey yaptırmam.
Tamam, bir gideyim görüşeyim abicim.
Yoksa yine şey yapar abi. Oradan çok değiyor yani. Ben yine çektim.
Az bir şey paneli öne alacak.
He yine ben çektim buradan da.
Tamam. Tamam ustacığım.
Çekiyorum yine çekiyorum.
Şimdi parçanın montajı yapıldıktan sonra dökülen hidrolikler kasayı çürütmemesi için su döktük. Gerekli temizlikleri yaptık. Bir marşa basalım. Debriyajımız ne durumda kontrolünü yapalım.
Evet. Güzel. Gayet güzelmiş. Bakımına da 1100 kilometre kalmış diyor da.
Yine öyle.
Dur, ben bir ustayla şu işin fiyatını bir konuşayım. Bu işlem için Aksu Peugeot'a 600 TL ödedik. Şimdi kaportacıya gideceğiz. Bu araç daha önceden kaza yapmıştı. Çok ufak bir kazaydı aslında ama radyatörlerin bağlandığı panel çok az bir şey geride duruyor. Fan da, radyatör fanı da debriyaj merkezinin orasındaki o rekora sürtmüş. Aslında Taner abi, Ayze Kaporta bunlara dikkat etmesi lazımdı.
Zaten ses de yapıyor. Saç gelmiş ya. Onu demire sürtüyor.
Evet. Ona da baktıralım. Taner abi fazla dikkat etmedi herhalde. Neyse şimdi götürelim. Taner abi de onu yaptıralım. Taner abiye arabayı götürdük. Fakat bugün yapamayacağını söyledi. Biraz daha para isteyecek gibi duruyor. Neyse dedim artık. Radyatörün dedi ön tarafı benimle alakalı değil falan dedi de. Araba bir daha kaza yapmadı, bir şey yapmadı. Neyse, biliyorum videolar kötü oluyor. Çok kötü oluyor. Hatta bok gibi oluyor. Eskisi gibi değil. Ben de eskisi gibi değilim. Aldılar aldılar. Elimizden almaya çalışıyorlar. Bizi mutlu eden ne varsa elimizden almaya çalışıyorlar. Bizi bizden ediyorlar. Yani ne diyeyim ki abi, ne diyeyim? Bizi mutlu eden ne varsa elimizden almak için her şey yapıyorlar. Uğraştığımız, ettiğimiz her şeyin boş olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Hayırlısı. Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin. Selamünaleyküm. Şimdi aracı dün Taner abiye bırakmıştık. Ön tarafının azıcık geri çekilmesi gerekiyordu. Daha doğrusu ileri çekilmesi gerekiyordu. Onun yapım aşamasını çekmedik maalesef. Şimdi Taner abiden arabayı aldım, hiç kontrol etmedim. Fana bir bakacağım. Durumu nedir? Bir klimaya çalıştırdım. Fan döndüğünde fren debriyaj hidrolik hortumuna değiyor mu değmiyor mu ona bakalım. Evet. Arası bayağı ayrılmış. Tamam, işlem başarılı. Bu iş olmuş. Görüşürüz sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kafanıza hiçbir şey takmayın.